Aşağıdaki kartondan yapılmış bir dik üçgen şekil 1'deki gibi verilmiştir. Şekil 1'de AB uzunluğu 12 cm, AC uzunluğu da 15 cm olarak verilmiş. Şekil 1'deki üçgen kesik çizgiler doğrultusunda kesilerek şekil 2'deki üçgenler elde ediliyor. Şekil 2'deki üçgenlerin kenar uzunlukları birer doğal sayı olduğuna göre geniş açılı üçgenin çevresi dik açılı üçgenin çevresinden kaç santimetre fazladır diye sorulmuş. Şimdi şekil 1'deki üçgene baktığımız zaman kenarları 12 cm ve 15 cm olarak verilmiş. Verilmeyen BC kenarını da bulmak için 3, 4, 5 özel üçgeninden yararlanalım. Yani hipotenüs 15 cm olduğu için 3 katını aldığımızda her birinin 9, 12, 15 özel üçgenini elde ediyoruz. Yani bize verilmeyen BC kenarının 9 cm olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi buradaki üçgen AE doğrusu boyunca kesilecekmiş. AB uzunluğu 12 cm, onu yazalım. Ama kesildikten sonraki iki üçgenin de kenarları doğal sayıymış. Bu çok önemli bir bilgi. Buradaki 9 santimetreyi çünkü parçalarken buna dikkat edeceğiz. Şimdi 12'yi görünce aklımıza hemen 5, 12, 13 üçgeni geliyor. Yani BE uzunluğu 5 ve EC uzunluğunu da 4 olacak şekilde ayırırsak toplamı zaten 9 olacaktır. AE'nin de 13 ve AC'nin de 15 olduğunu söyleyebiliriz. Artık buradaki üçgenlerin çevre uzunluğunu hesaplamaya geçelim. Dik üçgenin, yani dik açılı üçgenin çevresini hesaplarken 12 artı 13 artı 5'ten yararlanacağız. 13 ile 5'i topladık 18. 18'i 12'yi de topladığımızda 30 olduğunu görüyoruz. 30 santimetre diyelim. Aynı zamanda geniş açılı üçgene baktığımızda ise 13 artı 15 artı 4 olarak ele alalım. 13 ile 15'i topladığımızda 28, 4'ü de eklediğimizde 32 santimetre olacaktır. Ne kadar fazladır diye sorulduğu için 32'den de 30'u çıkarttığımızda 2 santimetre olarak bulacağız son durumda. Yani doğru cevap C seçeneği olacaktır.